Herkese merhaba gençler. 1S3M Matematik kanalına hoş geldiniz. Yine ben Senem hocanız. Bugün ne yapıyoruz? Bir doğal sayı ile bir bileşik kesri karşılaştırmayı öğreniyoruz. Yani büyüktür, küçüktür, yarışları kim kazanmış, kim ne yapmış bunları göreceğiz. Ve sonrasında da değerlendirme, 3-5 tane değerlendirme sorusu yapacağız. O zaman ne yapıyoruz? Ve başlıyoruz. Bir doğal sayıyla bir bileşik kesri nasıl karşılaştırırız? Hemen bir tane örneğimiz var arkadaşlar. Bakın burada örneğe. Karpuz yeme yarışmasında diyor Halil 2 karpuz yerken Samet aynı sürede 11/4 karpuz yemiştir. Buna göre yarışmayı kim kazanmıştır diyor. Şimdi ne yapacağım arkadaşım ben burada? Bak ben sana burada modelleyebilirim. Hadi modelleyelim. Karpuz keselim değil mi? <laughs> Evet şöyle tam eşit yapamayabilirim. Neden daha önce yapmamışım? Evet. Şöyle yapalım. Şunu iki tane karpuz yemişti ya. Bak burada iki tane karpuz yemişti. Kim yedi bunu? Halil yedi. Peki Samet ne kadar yemiş? Ona bakalım. Samet'inkilere. 11/4. O zaman ben her bir karpuzu 4 parçaya bölüyormuşum. Gördük mü? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra yetmedi. O zaman bir tane daha çiziyorum hemen. Evet, bir tane daha çizdim. 9, 10, 11. Şimdi bu modellemeye baktığımız zaman kim daha fazla yemiş oldu? Süpersiniz arkadaşlar. Kim daha fazla yedi? Samet. O zaman kim kazandı? Samet kazandı. Öğretmenim şimdi bunda her seferinde modelleyecek miyim? Hayır arkadaşım, modellemeyeceksin. Ben sana şimdi ne yaptığımızı gör istedim. Şimdi biz ne yapmalıydık aslında? Bir doğal sayıyla bir bileşik kesir karşılaştırırken bileşik kesri tam sayılı kesire çevirmeliyiz. Görmüştük bir önceki dersimizde. Bakalım çeviriyorum. 11'i 4'e böldüm. 11'i 4'e böldüğümde kaç yaptı? 2 yaptı. 2 kere 4 8. Kalan ne oldu? 3. Yani bu ne demek? Şu ne demekmiş? Tam sayılı kesir olarak. 2 tam 3 bölü 4 demekmiş. Bak 1 tam 2 tam. Burası da 4'te 3. Halil kaç yemişti? 2 yemişti. O zaman tam kısımlara bakıyorum. Eşit. Yanında bir de kesir varsa kesirlere bakıyorum. Kesri büyük olan nedir arkadaşım?
Büyüktür. Bu kadar. Bitti. O zaman kim kazandı burada direkt? Zaten bu şekilleri çizmeden de Samet kazandığını söyleyebilirim. Bak burada üçgende zaten benim anlattığımı yazmışım not olarak. Okuyabilirsin de. Durdur videoyu oku. Ne yapmış? Tam sayılı kesre çevirmiş bileşik kesre. Sonra tamı büyük olan daha büyüktür. Eğer tamlar eşitse kesri büyük olan daha büyük olacak. Şimdi bakıyorum 13 bölü 5 demiş. Ne yapalım? Hemen 13'ü 5'e bölüyorum. 13'ü 5'e böldüm. Kaç defa var? 2 kere var. 2 kere 5 10. Kalan ne oldu? 3. Bu ne demek? Bak 2 tam 3 bölü 5 demek. 3 doğal sayısıyla karşılaştıralım demiş. 3 doğal sayısıyla karşılaştırıyorum. Hangisinin tamı daha büyük? Bu. O zaman ne oldu burası? 13 bölü 5 sayısı küçük oldu. Nereden? 3'ten. Bitti. Bu kadar. Bak buraya hemen soru 1 var. Şöyle biraz aşağıya kaydırdım. Yazılar da kaydı ama olsun, sorun yok. Demiş ki küçüktür ya da büyüktür sembollerini yerleştirin. Hemen ne yapıyorum? Tam sayılı kesre çeviriyorum. 8 bölü 3. 8 bölü 3 ne demek? 8'i 3'e böldüm. 2 kere 3 6. Kalan ne oldu? 2. Burası ne demekmiş? 2 tam 2 bölü 3 demekmiş. Hangisi büyük? 3 tam büyük. O zaman buraya ne geldi? Büyüktür işareti geldi. 17 bölü 4. Hemen 17'yi 4'e bölüyorum. 4 kere var. 4 kere 4 16. Kalan 1. Bu ne demekmiş? 4 tam 1 bölü 4 demekmiş. Hangisi daha büyük oldu? Bu. 5 daha büyük. Neden? Çünkü 4 tam mı büyük, 5 tam mı büyük? Tabii ki 5 tam büyük. 13 bölü 4 demiş. 13'ü 4'e bölüyorum hemen. Böldüm. 3 kere var. 3 kere 4 12. Kalan ne oldu? 1. Burası ne demek? 3 tam 1 bölü 4 demek. Burası da 3 tam. Hangisi daha büyük? Bak 3 tamın yanında bir kesir bile yok. Ama bunun yanında kesir var. O zaman burası ne oldu? Büyüktür olmuş oldu. 122 bölü 11 demiş. Hemen bölüyorum. 122'yi 11'e bölelim. 122'nin içinde 11 kaç defa var? 11 kere var. 11 kere 11 121 yaptı. Hatta biz direkt 11 demeyelim de. Neyse desek de bir şey olmaz. Ne yaptık burası? 11 tam 1 bölü 11 oldu. 11 tam 1 bölü 11 var. Burada da 11 tam var. Hangisi daha büyük? Tabii ki bu daha büyük. Neden? Çünkü 11 tamdan büyük olduğu için. Tesadüf eseri hepsi de büyük denk geldi. Panomu temizledim. Bir sonraki sayfama geçtim. Bak arkadaşım, doğal sayılarla karşılaştırma yaparken, karşılaştırma yapmasak da bizim doğal sayılarımızın paydasında görünmez bir 1 vardır. Ne demek istiyorsun? Mesela 7 sayısı var. 7 sayısının aslında neyi varmış? Görünmez paydası varmış. 1.
Mesela 3 doğal sayısı var. Bunun görünmez paydası 1'dir. Sen burada 7 de şurada yazıyormuş. Kopya vermiş olduk. Sen burada mesela 9 dedim doğal sayı olarak. Bunun görünmez paydasını hemen 1 olarak yazacaksın. Aşağıdaki doğal sayılar diyor kesir olarak ifade edin diyor. 12 sayısını kesir olarak ifade edersem nedir arkadaşım? 12 bölü 1'dir. Bütün doğal sayıların paydasında 1 var. Bu bizim çok işimize yarayacak ona göre. 7'yi de az önce söylemiştik. 7'yi yazıyoruz. Görünmez paydası 1. Ne yapmışız? 4 tane soru değerlendirme yapmışız. Hadi bakalım yapalım. Biraz zorlayalım kendimizi. İki şehir arasındaki diyor yolu A aracı 7 saatte, B aracı 42 bölü 5 saatte gitmiştir. Buna göre hangi otomobil daha hızlıdır demiş. Ne yapıyoruz arkadaşım? A aracı 7 saatte gitmiş, B aracınınkine bakıyorum. Bileşik kesir, hemen tam sayılı kesre çeviriyorum. Kim daha çabuk gitti çünkü ona bakmalıyım. O zaman ne yaptım? 42'yi 5'e böldüm. 42'de 5 8 kere var. 8 kere 5 40 çıkarttım 2. Bu nedir? 8 tam 2 bölü 5'tir. Doğru mu? Peki kim hızlıysa o çabuk mu varır? Evet. Benim hızım çoksa o zaman zamanım düşük olmalı değil mi? Kim hızlı yürüyorsa o daha çabuk varacaktır. O zaman A aracı 7 saatte vardığına göre kim daha hızlıdır demiş. Bakın kim daha çabuk vardı diye sormuş. O zaman ne oldu? A aracı en hızlı oldu. Güzel. Geldim ikinci soruya. Diyor ki 15 bölü 4 büyüktür B olduğuna göre B doğal sayısının en büyük değeri kaçtır? Hala büyüktür küçüktürü karıştıran var mı? Bazen olabiliyor. Ne yapıyoruz? Büyüktür küçüktür yazdık. Sol tarafına çizgiler koyuyoruz. Eğer B harfine benziyorsa büyüktür, K harfine benziyorsa küçüktür diyoruz. Burayı da geçelim hemen. B doğal sayısının en büyük değerini sormuş. Hemen ne yapacaksın arkadaşım böyle olduğu zamanlarda? Şunu yapacaksın. Neydi? Bileşik kesri tam sayılı kesre çevir. 15'i 4'e böldüm. Kaç yaptı? 3 kere var. 3 kere 4 12. Kalan ne oldu? 3. Burası neymiş aslında? 3 tam 3 bölü 4'müş. Bu kesir B'den büyükmüş. Sen buraya tam sayılı bakın doğal sayı istemiş benden. Burası tam sayılı kesir olduğuna göre tam kısmı kaç? 3. Yanında da bir kesri var. O zaman B sayısı ne olabilir? 3 olabilir. B sayısı ne olabilir? 2 olabilir. B sayısı ne olabilir? 1 olabilir. Ama bunun en büyüğünü sormuş benden. O zaman B sayısı en büyük değer ne olabilirmiş? 3 değerini alabilirmiş. Geldim bir sonraki slaytıma ve son iki soruya. Evet.
1 ile 3 arasında bulunan iki tane bileşik kesir yazınız demiş. Bak 1 ile 3 arasında bulunan iki tane bileşik kesir yazacağım. Nedir? Şimdi burada 2 tam yazabilir miyim? 1 ile 3 arasında 2 tamımız var. O zaman ben şöyle yazabilirim. 2 tam. Siz söyleyin. 3 bölü 4 yazdım. Peki 1 tam da yazabilir miydim? Yazardım. Niye yazamayayım? 1 tamı da yazdım. 3 bölü 4'e buna ekledim. Birden büyük sonuçta. Ya da bakın ben fazlalaştırayım. O iki tane yazınız demiş ama ben fazlalaştırıyorum. 1 tam 1 bölü 3 ya da 2 tam 2 bölü 5. Hocam sen bileşik kesir yazmadın. Evet, seni denedim. Neden? Çünkü tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirebiliyordum. Nedir? Burada baktım. 2 kere 4 8. 3 ekledim. 11 bölü 4 yaptı. 1 kere 4 4. 3 ekledim. 7 bölü 4 yaptı. 1 kere 3 3. 1 ekledim. 4 bölü 3 yaptı. 2 kere 5 10. 10'a 2 ekledim. 12 bölü 5 yaptı. Bak bunların hepsi ne oldu artık? Bileşik kesir oldu. Sen istediğin kadar bu bileşik kesirleri artır. Sonsuz tane yazarsın buraya. Diyor ki 5 bölü 3 ile diyor 16 bölü 5 arasındaki doğal sayıları yazınız demiş. Ne yapıyorum şimdi? Bak 5 bölü 3'ü hemen burada çeviriyorum. Çevirelim. 5'i 3'e böldüm. Bir kere var. 3 kalan 2. Bu nedir? Burası tam kısımda. 1 tam 2 bölü 3. Hemen 16'yı da 5'e bölelim. 3 kere var. 3 kere 5 15 kalan 1. Burası ne oldu? 3 tam. Bak şurada 3 tam. 1 bölü 5 oldu. Bu ikisinin arasındaki sayıları istemiş. Gördük mü? Bu ikisinin arasındaki sayıları istemişse bir tamdan büyük doğal sayıları yazınız demiş. Bak bir tamdan büyük ne var? 2 tam var. Gördük mü? Burası 2 tam. Peki 3 tam 1 bölü 5'ten de küçük olsun istiyor. 3 tam da buradan küçük mü? Evet. Neden? Çünkü 3 tamın yanında bir kesir yok. O zaman 3 ile 2'yi ne yapıyoruz? Doğal sayı olarak burada görmüş oluyoruz. Evet gençler, bugünlük de dersimiz bu kadardı. Yarınki dersimizde ne yapacağımızı yarın öğreneceğiz. Harikasınız. Ne yapıyoruz? Hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone oluyoruz. Ve bu videoyu izlemişsek lütfen emeğe saygı diyoruz ve beğeniyoruz. Harikasınız gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.